Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün ne videosu çekiyorum? Bugün Toca Life'da kendi karakterimizi yapacağız. Ee, en en fazla iki tane yapacağız. O zaman hiç vakit kaybetmeden videomuza başlayalım. Ama video geçmeden önce kanalıma hala abone değilsiniz, kanalıma abone olmayı, videomu beğeniyorsanız videolarımı beğenmeyi, bildirimleri de açmayı unutmayın. Hemen videoya geçelim. Hemen başlıyoruz. Ay, yeşil saçlı. Önce hemen bir boyumuzu ayarlayalım. Ee, yok. Şu iyi mi? Bu mu? Bu mu? Bu olsun. Ee, ten rengimizi seçelim. Ten rengimiz bu olsun. Ay yok. El, el mi ayak mı? Ayak. Ay, pardon, kol. Ay. Ne seçelim? El seçelim. Ay, ele hiç gerek yok. Elimiz iyi bence. İstemiyorum el. Ee, saç. Saçlardan önce erkek yapacağız. Sonra belki kız yaparız. Ee, çok güzel saçlar yok. En iyisi bence bu. Bu da iyi. Neyse bu olsun. Ha, saç rengi mi? Yok, şöyle. Yok, şu daha iyi, evet. Rengi tabii ki de yeşil değil, siyah. Şu siyah mı, kahve mi? Kahverengi daha iyi oldu. Ee, sakala gerek yok. Yok, bu değil de bu. Olabilir ama yeşil değil tabii ki. O da kahverengi olsun. Göz. Gözlerden bu, bu, bu var. Bence ya bu ya bu. Bu olsun. Ondan sonra bur. Burun da en iyi bu. Rengini şöyle açık bir renk. Heh, en iyi renk bu. Ee, kaş. Kaş bu var. Bir de bu var. Hangisi? Bu daha iyi. Ya niye yeşil hep? Kahve yine. Açıltıp koyutabiliyor. Şu renk iyi. Evet, güzel oldu. Ağız.
Şu nasıl? Bu güzel. Ama o tanecikler hiç gözükmüyor. Neyse. Bu ne rengi? Bir şey değişmiyor. Neyse bunu geçelim. Şimdi ne? Şu olsun, güzel, evet. Rengi de şöyle bir renk olsun. Açık. Şöyle. Şimdi yok, bunu istemiyoruz. Elbise. Ama hep kız elbiseleri var. Hmm. Bu nasıl? Kızmış. Bu da mı kız? Yok, erkek. Bak bu güzel. Yoksa bu mu? Hmm, bunun abi de ooo, bu da güzel. Ay, çok kararsız kaldım. Fenerbahçe oldu. Bu da var. Hmm, şu da var. Ay yok. Bunu merakımdan denedim. Güzel değil yani. Hmm. Ya bence en iyisi şuydu. Nerede o? Şu, bak, e, bakın aklımda dört beş tane seçenek var. Birincisi bu. İkincisi bu. Üçüncüsü bu. Dördüncüsü nerede? Yok, üç tane varmış. Bu, bu, bu arasında kaldım. Bu da varmış. Hangisi olsun yorumlara yazın. Ben şimdi seçeceğim ama bir sonraki videoda sizin yorumlara yazdığınızı yaparız. Oo, çok zor. Bence bu olsun. Evet, en iyisi bu. Aksesuar da seçelim. Bu olsun. Bunları istemiyoruz. Yok. Yok. Bu neymiş? Ay. Hiç denemek istemiyorum. Ay, biz bunları istemiyoruz. Hı, şapka. Ee, koyalım mı? Yakıştı mı acaba? İyi, hiç yakışmadı.
Bu da değil. Heh, bak bu oldu. Yoksa bu. Heh, bu daha iyi. Evet, bu daha iyi oldu. Bunlara bakmayacağım. Bu olsun mu? Hayır. Bir de böyle bir aksesuar. Gözlük. Güneş gözlüğü yok mu? Hı. Ne kadar havalı. Siyah istiyoruz. Ee, şu çok komik. Heh, bu iyi oldu. Başka da yoksa ha, bu da varmış. Evet, bu daha iyi. Tamam. Gözlük de tamam. Bu ne? Yok, bunu da istemiyorum. Bunu da istemiyorum. Hmm. Bak, kulaklık olabilir. Ay, niye seçtim ben bunu? İstemiyorum. Şapkam da gitti. Şapkam da gitti, gördünüz mü? Tüm aksesuarlar gitti. Ya nereden bastım oraya? Hı. Bir de şapkamız vardı. Buydu herhalde, evet. Yok, bu muydu? Yoksa evet, buydu buydu. Hı, tamam. Bunlardan istemiyorum. Tamam. Birincisi hazır. Hazır ol. Çok havalı ve mükemmel oldu. Şimdi kız yapalım. Tövbe, bu ne ya? Yine uzun olsun. Ten rengi açık olsun. <clears throat> Bunu istemiyorum. Saç. Hmm. Bu olabilir. Bu ay hayır. Şunla yok, evet bu daha iyi oldu sanki. Bu da var. Bu da iyi. Çok seçenek var. Hı. Bu da var, güzel.
Bu, heh, bu olsun. Rengi kahverengi olmasın. Siyah olsun bu sefer. Hiç çok güzel olmadı ama. Sakal tabii ki de hayır. Kaş. <clears throat> Yok, gözmüş, pardon. Göz. Bu, bu sefer bu olsun. Burun yine bu olsun. Yok, bu sefer de bu olsun. Burun rengini biraz, bu burun rengi değil mi? Mavi nasıl? Tamam, böyle olsun. Açalım. Kaş. Bu iyi. Rengimiz siyah olsun. Ama açık. Şöyle. Evet, tam böyle. Ağız. Bu olsun. Bunlardan istemiyorum. Yok, bundan da istemiyorum. Hayır. Evet, en önemli nokta kıyafet. Ay, nasıl seçeceğim? Çok zor. Elbise seçelim direkt, tek parça. Ay, her yere girdim de. Hmm, bak bu seçenek bir. Olsun, seçenek bir olsun. Bu nasıl? Bu da seçenek iki olan. Bu da olabilir. Ay, biraz da şuraya bakalım. Çok aksesuar var. Yok. Görevli şey gibi oldu. Tam buradan çıkalım, bir de kazaklara bakalım. Yok. Güzel oldu. Tam bu olsun. Çok zordu. En zor kısımda hatta. Yani bunlara bakalım mı? Ya, kıyafet değişti. İstemiyordum işte. Geri tuşu da yok. Şimdi yine kıyafet. Hangisiydi? Pembeydi. Hı, buydu herhalde. Evet. Şimdi şapka. Şapka. Ay, çok çirkin durdu. Mor da güzelmiş. Mor olsun. Bir de şuraya bakalım.
Bu olsun. Evet, bu güzeldi. Yani böyle şeyler seçelim mi? Bence hayır. Hı, toka. O zaman şapka gidiyor. Toka seçeceksek. Şapka olmasın ya. Uyumlu bir toka. Çok küçük. Ay, çok kararsız kaldım. Hangisi? Ay, bu olsun, evet. Bu iyi. Gözlük seçelim. Güneş gözlüğü. Bu seçenek bir. Seçenek iki. Ve seçenek üç. Bence ilk seçenek bir. Nerede o? Evet, bu daha iyiydi. Buradan şey istemiyorum. Ama gözlük de istiyorduk. Tamam, gözlük daha iyi oldu. Tamam, bitti. İki seçenek de bence harika oldu. Belki bu videonun devamında bu videonun devamı da gelir. Şimdilik videoyu bitiriyorum. Kanalıma aa, bir de evlere götürelim. Evde nasıl oluyor? Videoyu bitirmeden. Hemen evimize gidelim. Yeşil en son yaptığımız eve gidiyoruz. Bir sürü ev vardı benim önceden yaptım ama sizlerle bir villa yapabiliriz. Bir sonraki video ne olsun yorumlara da yazın. Evet arkadaşlar, yemyeşil evimize geldik. Şimdi hemen bunlar uyusun. Biz de videomuzu kapatalım. Ya şapkalarınızı bir çıkarın. Her şeyinizi çıkarın. Kıyafet hariç. Herkes yatağına gitsin. Sen burada yat. Pembiş yatakta. Akşam da olsun. Hı. Sen de elini yıka. Tamam, yeter. Yıka yıka yıka. Tamam. Şömine de yak. Ve yat.
Köpecik de alalım. Bulabilirsek. Ha, burada herhalde hayvan yoktu. Ya burada hayvan yok. Sen burada oturuyor musun? Oturabilir miyim? Heh, tamam. Hayır, tabii ki de bu değil. Belki ileride yaparız. Karakter. Oh. Evet arkadaşlar, bu video bu kadardı. Kanalıma hala abone değilseniz kanalıma abone olmayı, videolarımı beğeniyorsanız yorum beğenmeyi unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Mutlu kalın. Size de iyi geceler. Bay bay.
Ben devamını gelmek istiyorsanız iki yüz bin like alırsam iyi olur.